Şeyler, alkol bazlı bu plastik kazanların dezenfektanı gerçekleşiyor. Diğer ürünlerimiz de bu şu anda yaklaşık günlük 10 ton sipariş almamız durumunda 10 tona geçti. Üretimimizi her gün yapabiliriz. Yapabilecek konumda şu anda atölyemiz. 4 tane temel ürünümüzün üretimi yapıldı. İki tane dezenfektan üretiyoruz zaten. Yüzey dezenfektanı ve el dezenfektanı üretimini yapıyoruz.
Türkiye'nin her yerine, hatta kaymakamım yurt dışından Almanya'dan ve Balkan ülkelerinden sipariş geldi. Fakat ihraç yasak olduğu için gönderemedik. Şimdi tekrar gündemdeler. Oralara muhtemelen göndereceğiz kaymakamım.
Sipariş alırsak vereceğiz.
Evet.
Tanıtımımızı iyi yaparsak sadece siparişi almamız durumunda direkt en kaliteli hijyenik şartlarda ürünü üretecek konumdayız.
Ama tabii şu var kaymakamım, İl müdürümüz 700'e yakın okulumuz var Karasu'da, Sakarya'da. 700 okula talimat verdi. Herkes temizlik ürünlerini buradan alacak kaymakamım. Okullar açıldığında yetiştiremeyeceğiz belki de.
Ham madde temininde herhangi bir sıkıntımız olmadı.
Sıkıntı yok. Yani en büyük sıkıntı alkoldü, onu da hallettik. Yani şu anda iyiyiz.
Önümüzdeki Biz aslında ilçe olarak burada Şehit Hasan Keleş Meslek Lisesi'nde başta çok değerli hocamız, müdür yardımcılarımız, değerli öğretmenlerimiz, öğrencilerimizin gayretleriyle efendim dezenfektan işini çözdük. Diğer taraftan da efendim Karadeniz Meslek Lisemizde de maske işini çözdük.
Maske işini çözdük, evet.
Gerçekten bu mücadeleye çok önemli katkı sağlayan üretimi de gerçekleştirmiş olduk. Hepinizi gönülden kutluyorum.
Sağ olun.
Gerçekten övündüğümüz, gurur duyduğumuz bir çalışma oldu.
Tesisat kavuştuk.
Meslek lisesine olan ilgilerinin de bu anlamda artacağını da düşünüyorum ve inanıyorum. Onun için gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Hem Sakarya'mıza hem de ülkemize çok güzel bir çalışma oldu. İçerisinde hangi maddeler var, neler var?
Barındırın, evet.
Bir taraftan deterjanla hijyeni sağlamaya çalışırken öbür taraftan suyun niteliğiyle başka dertler açılabilir. Değil mi?
Günlük Evet. Evet.
Arada kişiler arasında 30 saniyelik fark bırakıyoruz yani yoğun yerlerde.
Sosyal mesafeyi de korusun aynı zamanda.
Evet, evet, aynen.
30 saniyelik. Evet.
Ben demin elimi uzattım da kendi kendine çalıştım.
Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Üretim Atölyesi'ni gezdik. Görüşleriniz nelerdir efendim?
Tabii öncelikle ben bu kadar güzel bir üretim tesisine sahip olduğumuzu görmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Şehit Hasan Keleş Meslek Lisemiz pandemi sürecinde yapmış olduğu çalışmalarla hem ilimizde hem de ülkemizde dikkat çekmiştir. Pandemi süreci başladığında biliyorsunuz gerek dezenfektan gerekse maske temini konusunda özel sektörün Biraz da müşkülat çıkarmasından kaynaklı bir ihtiyaç hasıl oldu. Ve bu ihtiyacın giderilmesinde de devletimiz kendi imkanlarını seferber etmeye gayret gösterdi. Bu kapsamda da ilçemizde Şehit Hasan Keleş Meslek Lisesi'nde çok değerli okul müdürümüz, idarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizin gayretleriyle bir dezenfektan üretimi işine başladık. Ve günlük 10 ton dezenfektan üretecek bir kapasiteye ulaştık. Bundan sonra da bu çalışmalarımız aynı şekilde devam edecektir. Yaklaşık 70 ton civarında da dezenfektan ihtiyacı olan başta kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere özel sektöre de efendim belli bir fiyat üzerinden sunulmuştur. Tabii burada önemli olan şey meslek liselerimizin aslında ne kadar önemli bir eğitim kurumu olduğu ve esasen istenildiğinde her an memleketin her anlamda ihtiyacını giderebilecek bir fabrikaya bürünebildiğini bir kez daha görmüş olduk. Meslek liselerimizin niteliği ve kalitesinin ve ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk. İnanıyoruz önümüzdeki süreçte de gençlerimiz meslek lisesi tercihlerini yaparlarken konunun bu tarafını da düşünerek ona göre bir değerlendirme yapacaklarına inanıyoruz. Tabii bu üretimin yanında bu üretimin yapılması için bir kapalı alan gerekmekteydi. Burada da İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün çok değerli gayretleri, okul idaremizin de konuyu çok iyi takip etmeleri neticesinde 500.000 TL civarında bir kaynak harcanarak bu görmüş olduğumuz tesiste okulumuzun, okul kampüsümüzün içerisinde efendim kazandırılmış ve üretimin devamlılığını sağlayacak bir yer haline gelmiştir. Ben gerçekten çok büyük bir onur duyduğum, gurur duyduğum bir çalışma olmuştur. Okul müdürümüze bir kez daha, öğretmenlerimize, öğrencilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Onları en iyi şekilde yönlendiren İlçe Milli Eğitim Müdürümüze gönülden teşekkür ediyorum. Memleketimize hayırlı olmasını diliyorum efendim.
Bugün ilçe kaymakamımızla beraber bu pandemi sürecinde hızlıca inşa edilen bu tesisi gördük.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ilçemizde ve ülkemize ne kadar büyük katkısı olduğunu bir kez daha müşahede etmiş olduk. Bu süreçte etkin rol alan, bu tesisi kurmaya vesile olan, çalışan, emek veren müdürümüze, ilçe milli eğitim müdürümüze, okul müdürümüze ve diğer öğretmen arkadaşlarımıza, öğrenci arkadaşımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu aynı zamanda bu üretim bir denge de oluşturmuştur. Çünkü biliyorsunuz bu iş ilk zamanlarda çıktığı zaman acil dezenfektan ihtiyacı bir anda patlayınca fiyatlar çok ciddi anlamda yükseldi. Meslek liselerimizin hızlıca bu işe el atmasıyla bu sorun ortadan kalktı, bir denge oluşturdu. Ben de Kaymakam Bey'imizin dediği gibi yani meslek liselerimizin bu süreçte de gösterdi ki hayati, memleket açısından hayati öneme sahipler ve öğrencilerimizin Tercihlerini yaparken meslek liselerini düşünmeleri bir meslek sahibi olup ülkeye katkı sunmaları açısından faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha bu tesisi ilçemize kazandıran, ilçemiz için de bir değer katmış olan arkadaşlara, okul müdürümüze yürekten teşekkür ediyorum.
Evet, koronavirüs ülkemize geldiği andan itibaren ne yapabiliriz'i konuşmuştuk. Ne yapabiliriz'i. O anlamda Mart ayında başladığımız süreç bugün çok daha farklı bir noktaya geldi. Ulaştığımız şu andaki bu üretim atölyesi hepimiz için bir yüz akı oluşturdu. O dönemde bir depoyu bozarak başladığımız çalışma bugün yaklaşık 200 metrekarelik içinde her türlü standardı barındıran bir atölyeyle beraber faaliyete geçti. İlçemiz için, Sakarya için, belki de tüm Türkiye için ve en önemlisi öğrencilerimiz ve meslek liseleri için çok rol model olacak olan bir üretim atölyesine kavuştuk. Bundan dolayı bugün çok mutluyuz. Az önce kaymakamımız konuştu, belediye başkanımız konuştu. Gerçekten de üretim atölyemiz tüm Türkiye'ye, yani Sakarya'ya değil, tüm Türkiye'ye hitap edecek bir boyuta ulaştı. Aynı zamanda atölyemiz içerisinde her türlü de iş güvenliğine ait standartları da barındırıyor. Bu yönüyle de beraber çok güzel bir atölyeye kavuştuk. Bizim için gerçekten çok mutlu olduğumuz bir gün bugün. Emeği geçen başta okul müdürümüze, öğretmenlerimize, teknik müdür yardımcımıza, hepsine teşekkürlerimi iletiyorum basınımız karşısında. Gerçekten çok büyük bir iş çıkardık. Atölyemiz yarın bir gün çok farklı bir durumda karşılaştığımızda birkaç gün içerisinde gerekli olan ürünü çıkartacak olan bir kapasiteye ulaştı. Bu da çok sevindirici durum. İnşallah ilerleyen yıllarda buradan mezun edecek çocuklarımız ülkemize bir katma değer olarak döneceğini ben düşünüyorum. Çünkü görecekler ki sadece teoride değil, pratikte de biz bunu yapabiliyoruz ve pandemi sürecinde çok büyük işler yaptık atölyelerimizde. Bunu gören öğrencilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz inşallah yarın kendileri sanayiye çalışmaya başladıklarında çok daha büyük imkanlar oluşturarak ülkemize bir katma değer oluşacaklarına eminim ben de. Bu yönüyle beraber de şehrimizde Sakarya'da çok sıra dışı bir imkana kavuştuğumuzu düşünüyorum. Bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Atölyemizin hayırlı olması temenni ediyorum.
Karasu Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde pandemi sürecinde bugüne kadar kaç çeşit ürün ürettik, ne kadarlık bir tonaja ulaştık ve şu an kurmuş olduğumuz kimya üretim atölyesinde bu ürün sayımız artacak mı ve kaç ton hedefliyorsunuz?
Evet, öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Çetin Turhan Bey'e basının önünde tekrar teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Gerçekten bu pandemi döneminde bizlere çok üstün bir şekilde yardımcı oldu. O bize, müdürümüz bize öncelikle güç verdi. Bunu söyleyeyim. Şimdi sorumuza gelince 14 Mart'tan itibaren biz hızlı bir şekilde küçük bir atölyede üretimimize başladık. Üretim dezenfektan üretimi, yüzey dezenfektanıydı. Çünkü o gün Türkiye genelinde aranan özellikle buydu. Bulunamıyordu. Fahiş fiyatlarla satılmaya başlanmıştı bu. Biz bunu görebilerek düşük bir fiyattan, yani en oluru neyse o fiyat belirlenerek birçok yere bu ürettiğimiz yüzey dezenfektanını verdik. Nerelere verdik derseniz, bu başlangıç gününden itibaren bütün il çapındaki kurumlarımıza, belediyelerimize, milli eğitim kurumlarına, üniversiteye, hatta Rize'de Rize Belediyesi'ne dahi biz buradan 1 ton civarında dezenfektan üreterek göndermiş olduk. 60 tonu geçkin yüzey dezenfektanı ürettik ve bu üretimi tamamını şu anda devretmiş durumdayız. Siparişe göre sürekli yine üretimlerimize devam etmekteyiz. Geçen haftadan itibaren de el dezenfektanı üretmeye başladık. Ki el dezenfektanı yaklaşık 5 ton civarında ürettik. Siparişler alıyoruz ve en düşük fiyattan, fiyat olarak en düşük fiyattan arkadaşlarımız üretimi sağladılar. Onun da devam olarak şu an mesela el dezenfektanı biz Sakarya Üniversitesi'ne biz verdik. Onu söyleyeyim özellikle. Buna göre diğer kurumlara da aynı şekilde istenen siparişe göre üretimimizi yapıp devrimizi yapıyoruz. 200 metrekare civarında kapalı alana sahip, 4 metre yüksekliğinde havalandırma sistemleri dahil, altyapısı dahil, hijyenik şartlarda üretim yapabilecek bir konumdayız. Şu anda bulunduğumuz atölyede 10 ton civarında günlük üretim yapabilecek kapasitemiz var. Artı ilk üretime başladığımızda yüzey dezenfektanıyla başladık. Ancak şu anda 5 tane ürünü tam kapasiteyle üretecek, istenen firmalara verebilecek konumdayız. Nedir bunlar dersek, el dezenfektanı ilave ettik, sıvı sabun ilave ettik, artı sıvı sabunla birlikte çamaşır suyu, konsantre çamaşır suyu, yüzey temizleme çözeltisi, bunları da beraberinde üretir konumdayız. Hatta şu anda üretilmiş durumda üretiliyor yani. El dezenfektanı için kullanılan en temel madde etil alkoldür. Bu tankımızda şu anda hazır vaziyette, üretimi hazır, ham madde vaziyetinde bekliyor. Kısa sürede üretimi yapılacak. Aynı zamanda etil alkolle birlikte izopropil alkol, hidrojen peroksit, gliserin gibi yan ürünlerimiz de var. Onları da beraberinde belli bir formülize edilerek üretimi, el dezenfektanı üretimini yapmaktayız. El dezenfektanı üretimimiz %80 alkol bazlıdır. Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarındaki bir orandır bu. Sıvı sabun üretiminde de yine çeşitli ölçülerde formülize edilerek değişik renklerde, değişik esanslarla farklı türlerde sıvı sabunları, köpüklü sabun, sıvı sabun gibi ürünleri de beraberinde üretimine başlamış durumdayız.
Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya bölümünde olmaktan mutlu musunuz ve bugüne kadar hangi çalışmalarda bulundun?
Evet, mutluyum. Kimya yani çok değişik bir şey. Yani güzel, eğlenceli vakitin ne zaman geçtiğini hiç anlamıyorsunuz. Yani bayağı eğlenceli şeyler yapıyoruz. Hani deneyler falan olsun. Hani istekli yapıyoruz. Öyle yani.
Peki yaşıtlarınıza ya da bu bölümü, bu okulu seçmek isteyen arkadaşlarınıza bir mesajın var mı?
Tabii ki yani buraya gelirlerse hiç pişman olmayacaklar yani. Gayet çok güzel bir bölüm yani seçilmek yani önde olan bir bölüm olduğu için geldiklerinde de pişman olmayacaklardır.
Üretimde mutluyuz. Yani mutluyum. Güzel geçiyor. Öğretmenlerimizle de gayet iyi. Seviyorum. Kimya eğlenceli bir bölüm. Deneyler yapıyoruz, eğleniyoruz. Vakit çok çabuk geçiyor. Öğretmenlerimiz de çok iyi. Çok seviyoruz.
Kimya hayatın her alanında var. Yani temizlik ürünleri olsun, giydiğimiz elbiseler olsun, her alan, hayatımızın her alanında kimya var. Biz bunu hayata geçirmeye çalıştık. Özellikle bu salgın döneminde biz işte üretime nasıl katkıda bulunuruz, ne yapabiliriz, öğrencileri nasıl teşvik edebiliriz, bu bölümü öğrencilere nasıl sevdirebiliriz? Bunu düşündük ve böyle bir çalışma içine girdik. Öğrenciler çok memnun. Karasu'ya hizmet ediyoruz. Ülke ekonomisine katkımız oluyor. Öğrencilere katkı, maddi olarak katkısı oluyor. Kimyayı toplumun iyi algılamasını sağlıyor. Bizim amacımız zaten buydu. Yani insanların meslek lisesinde kimyanın ne işe yaradığını, hayatın içinde nerede kullanılacağını bilmelerini sağlamaktı. Bunu sağladığımızı düşünüyoruz. Buraya gelen öğrencilerimiz kesinlikle pişman olmaz.
Çünkü hayatın her alanda ve teknoloji geliştikçe kimya daha çok ihtiyaç haline geliyor. Bunun en basit örneği işte bu salgın döneminde kimyanın ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Bu da öğrenciler, öğretmenler sayesinde oluyor. Bazı ülkelerde dezenfektan bulunmazken biz Karasu'da bunu üretebiliyoruz. Üretme becerisi gösterdik. Burada herkesin katkısı var. Buraya gelen öğrenci başka şeyler de yapabilir. Yani ilaç sektörüne girebilir. İlaç sektörü de bizden geçiyor. Birçok alan var. Gelen öğrenci iş garantisi var. Sakarya bölgesinde meslek liselerinde kimya bölümü oldukça az. İki bölüm var zaten. Bir Sakarya'da bir burada. Ki biz burada aktif olarak çalışıyoruz. Üretim bazında çalışıyoruz. Uygulama alanında çok fazla deney yapıyoruz. Bazı öğrencilerimiz üniversiteye gittikten sonra biz ziyarete geliyor. Böyle laboratuvarlar üniversitelerde yok. Böyle imkanların üniversitelerde olmadığını söylüyorlar. Burada gerçekten çocuklarımızın el becerisi çok iyi gelişiyor. Her alanda faydası var. Buraya gelen öğrenci kesinlikle artı üniversite sınavında kimya öğreniyor. Kimya sorusu daha kolay yapabiliyor. Sayısal becerisi artıyor. Matematiksel becerisi artıyor. Üniversiteye giriş avantı bir adım öne geçiyor. Biz öğretmen olarak onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem üretim anlamında hem üniversiteye giriş anlamında onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde yani gelen öğrenciler her zaman pişman olacaklarını zannetmiyorum. Çok mutlu olurlar. Biz de zaten öğretmenleriz. Yani biz öğrenciler için varız. Toplum için varız. Bunları sağladığımız zaman biz de mutlu oluyoruz. Zaten buranın amacı da oydu. Yani öğrencilere bir şeyler kazandırmak. Kimyanın uygulama anlamında, üretim anlamında hayatta ne işe yaradığını uygulayarak gösteriyoruz. Çok mutluyuz gerçekten. Müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu basit bir tesis değil. Çok büyük bir yatırım oldu buraya. İnşallah biz de onları utandırmayız.